Ben artık çıkmayı düşüneceğim de elmas buluyorum şu anda.
Benim gibi elmas var bu mağarada.
Evet, o yüzden çıkmamayı düşünüyorum.
Ben de burada kalacağım ya. Ben bir birazcık daha elmas bulayım. Ben bir iki elmas bulsam çıkarım artık ya. Bir şekilde.
O elmas yine.
Ya. Bir önceki bölüm bana bu kadar çıkmadı ama ya.
on dört.
Ağlayacağım on dört mü?
Osman'dır.
Bunu ben bitireyim.
Aa, adam, adam bunu lootlamış.
Orada bir tane daha spawner bulursan onu da ben de Bakın spawner'ını. Ben adını ben görüyorum.
Ben senin adını gördüm. Belki eski eşimmişsindir diye düşündüm.
Lan benim meşalem. Tamam.
Aa, meşaleyi sana atayım bari. Dur gel.
Tamam, tamam, tamam.
Allah Allah. Attım buraya.
Envanterim yok. Ne yapayım?